Tunç, ben çıkıyorum. Toplantıya gecikmeyeyim. Herhangi bir şey var mı?
Yok, imzalı belgeleri ben muhasebeye bırakacağım. Siz keyfinize bakın.
Demin sen şu tasarımcı kız buralara mı taşındı dedin?
Evet, Eylül Hanım arka sokağa taşınmış.
Hayırlı olsun. Bir ihtiyacı olursa uğrasın.
Biraz önce konuştum ben Eylül Hanım'la. Bugünlük izin verdim. Sidem dosyasından haber bekliyoruz nasıl olsa. O da işlerini halletsin bu arada.
Tamam. E hadi.
Tamam. Tamam Tunç, geldim eve şimdi. Kapatıyorum. Bir tanışalım bakalım Zühre Hanım'la da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Ben Eylül. Şirketin yeni tasarımcısıyım. Yakınlara taşındım da Cüneyt Bey bir şeye ihtiyacınız olursa annemler ilgilenir demişti.
Hoş geldiniz kızım.
Böyle de habersiz geldim, kusura bakmayın.
Ah, ne kusuru kızım. Tanışmış olduk biz de, iyi ettin.
Tabii canım, çekinmeyin. Her zaman gelin.
Çok teşekkür ederim. İzmir'de yaşıyordum, yeni taşındım Ankara'ya. Halıları yıkatmam gerekiyor da acaba bildiğiniz güvenilir bir yer var mı diye soracaktım.
Aa, tabii tabii, hemen yardımcı olalım. Nazire! Nazire! Telefon defterimle gözlüğümü getirir misin?
Sen bak Nezire abla, ben hallederim kahveleri.
Kuzum, Allah razı olsun.
Çok temiz yıkarlar. Ne zaman düşünüyorsunuz?
En kısa zamanda olursa çok iyi olur benim için.
Getir Nazire'ciğim.
Zühre Hanım buydu değil mi? Buyurun.
Canım teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum.
Teşekkürler.
Halıcının numarası burada. Nazire size yazıp verir çıkmadan.
Sağ olun. Ah, bir de yardımcı lazım tabii.
Tamam, söyleriz Nazire'ye, soruşturur.
Çok iyi olur. Şöyle güvenilir genç biri olsa bana da arkadaş olur hem. Şu giden kız gibi mesela.
Ha yok, siz yanlış anladınız. Feride burada çalışan biri değil.
O bizim uzaktan bir akrabamız olur kızım.
Ben çok özür dilerim. Affedersiniz, ben kahveleri getirince yardımcı zannettim. Uf, çok utandım şimdi. Duymamıştır inşallah.
Önemli değil, kabahat bizde. Tanıştırmadık tabii.
Ellerinize sağlık, harika olmuş.
Afiyet olsun kızım. Bizim Nazire çok güzel yapar revaniyi.
Evimde gibi hissettim kendimi. Çaylar, tatlılar falan. Çok da yardımcı oldunuz Zühre teyzeciğim, sağ olun.
Tabii olacağız kızım. Kendini yalnız hissetme olur mu? İstediğin zaman çık gel.
Evet, yine bekleriz.
Tabii, mutlaka. Ben de beklerim. Her şey için çok teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Sıkma sen canını. Tamam, ben bulacağım bir şeyler.
Çok sağ ol Feride. Çok sağ ol.
Eylülcüğüm. Şu aradan arka sokağa geçebilirsin. Ne kadar hanımefendi bir kız. Bayıldım vallahi. Kendi güzel, tahsili güzel. Genç kız dediğinde böyle Eylül Hanım gibi olmalı değil mi? Feride. Gel kızım. Canım bazısına da tahsil gerekmez. Benim Feridem pırlanta gibidir mesela. Okumuştan daha olgun, daha terbiyeli.
Zühre anne, sizin için de uygunsa eğer ben biraz dışarı çıkabilir miyim?
Tabii ama gecikme olur mu?